Yani evet öyle. Şimdi mesela size sorsam, size desem ki çorapla kettle arasında nasıl bir bağlantı var desem. Bakın hepiniz böyle bakarsınız. Öyle de bakıyorsunuz zaten. Şöyle ki Tesla'yı düşünün. Tesla çorap giymeseydi ne olurdu?
Tesla olamaz mıydı?
Üşürdü.
Evet, üşürdü. Adam hasta olurdu. Cırcır. Çok kötü olurdu yani. Onu yani buluşlara zaman ayıramazdı. O yüzden de dediğim gibi çorap çok önemli. Ve biz yani çorapsız ayak bırakmamak üzere bu yola çıktık. BittiLan YouTube kanalı olarak. O anlamda çoraplarımız arkadaşlar bunlar 35 TL. Bunun yani renkleri de var. Yani sipariş arzu ederseniz hemen şey yaparız. Zaten kapıda standımız da var kapıda.
Kapıda stand.
Hı. Ha.
Dost başa, düşman ayağa bakar.
Bakın ya o kadar güzel söylediniz ki. Nereden geliyorsunuz?
O yüzden çorap önemli.
Ya çorap çok önemli. Tabii çok önemli. 35 lira çorap.
35 lira, evet.
35 lira. <laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs>
Bravo, bravo.
Sağ olun.
BittiLan çorapları.
Sağ olun.